Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Mevlana diyarından hepinize şöyle kucak dolusu selamlar diliyorum. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Gününüz güzel, kazancınız bereketli olsun diyorum. Evet, nasılsınız sevgili dostlarım, değerli takipçilerim? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız şu güzellikler karşısında kimler iyi olmaz ki? Bakar mısınız şöyle kalonşalarım nasıl tomurcakta? Geçen haftalarda ekmiştim. Hepsini bir saksıya ekmiştim hatırlıyorsanız. Bu şekilde çok güzel bir şekilde tomurcaklandı arkadaşlar. İnşallah yakında e, rengarenk açacak. Çünkü bilmiyorum, bunda herhal birkaç çeşit veyahut da üç çeşit falan olabilir. E, o yüzden bana da sürpriz olacak ne açacaksa. Bu şekilde yıldız şeklinde çiçeğim var. Sarkaç bir çiçek arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Rabbimin yarattığı güzelliğe. Çok güzel oldu bu annesinin güzeli. Şu parlaklığa, şu canlılığa bir bakın arkadaşlar. Evet, şurada da bir ismi Musa çiçeği olan, bakın şu, şöyle göstereyim. Bir ismi Musa çiçeği, bir ismi de kurdele çiçeği. Aynı e, telgrafgillerden arkadaşlar. Şöyle karanlıkta kaldı sanırsam, bir aydınlatayım bir. Telgrafgillerden bakın yaprağının altı bu şekilde böyle patlıcan moru gördüğünüz gibi. Çok güzel. Bu da çok kocaman oldu. Geçenlerde bu da küçüktü, büyümüyordu hatırlıyorsanız. Annesinin güzeli bir kurdele çiçeğim de burada var arkadaşlar. Bu da böyle kenarları yeşil, ortası sarı çizgili. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bakın kocaman oldu. Kocaman kocaman. Şeyler Rapunzel'in saçları gibi yaprakları oldu. Bakın nasıl güzel oldu. Bir yavrusunu almıştım, çoğaltmıştım. Şimdi tekrar yavruladı. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, bugün sizlere neden bahsedeceğim? Şöyle bir çiçeğim daha var. Onu da göstereyim. Ceylan gözü sardunyam arkadaşlar. Bu ceylan gözü pembe açacak benim. Ee, geçen sene de açmıştı. Çok güzel bir rengi var. İnşallah açtığı zaman sizlerle paylaşacağım. Bugünkü videomun içeriği arkadaşlar. Bugünkü videomun içeriği çiçeklerimizin ömrü nasıl uzun olur? Çiçeklerimiz nasıl bu şekilde parlak ve canlı olur? Ya da solmuş sararmış çiçeklerimiz varsa nasıl kurtarırız? Sormuş, sara, solmuş sararmış çiçekleri. Evet, bugün ondan bahsedeceğim. Şimdi benim şöyle bir buçuk litrelik bir e, şişem var. Gördüğünüz gibi içinde de sarı su var. Çünkü ben bunun içine üç tane çivi attım. Bakın çivinin pası da hatta suyu suya geçmiş arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi nasıl güzel bir şekilde bakın çivinin pası bu şekilde suya geçmiş. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar nasıl çivideki paslar bu şekilde suya geçmiş. Evet, bu paslar ne işe yarıyor? Şimdi önce ondan bahsedelim. Bu çivideki paslar arkadaşlar bu şekilde suya geçtiği zaman, bundan çiçeklerimizi suladığımız zaman çiçeklerimize oksijen oluyor. Bu bir.
Ve sararmış şekilde çiçeklerimiz varsa, özellikle ki sardunya çiçekleri çok sararma yapıyor. Sararmalara birebir. Bu da iki. Çiçeklerimiz daha canlı oluyor bu şekilde gördüğünüz gibi ve daha hızlı büyümesini sağlıyor. Ve önemli olan da arkadaşlar çiçeklerimizin ömrü uzuyor. Bu şekilde çivili su ile, küflenmiş çivili su ile çiçeklerimizin ömrü hem daha uzun oluyor. Gördüğünüz gibi, hem de eğer sararmış dalları da varsa onları da tekrar canlandırıyor arkadaşlar. Ve çiçeklerimize oksijen oluyor. Pekala, bu çivili suyu ne kadar da verebiliriz? on beş günde bir de verebilirsiniz arkadaşlar. Ayda bir de verebilirsiniz. Bakın ben bunun içine üç tane çivi attım. Siz dört beş tane de atabilirsiniz. Hiç fark etmez. Gayet çok güzel bir şekilde bakın küfler nasıl çıkmış suya gördüğünüz gibi. Ve bu benim çiçeklerime oksijen olacak. Sararmalarını kurtaracak, ömürlerini uzatacak inşallah. Ve çiçeklerimizin daha hızlı büyümesini sağlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle şifa olsun diye önce şöyle Musa çiçeğinden başlıyorum. Şöyle hafif de bir... Şimdi arkadaşlar tek elimle hem şişeyi tutup tek elimle de telefonu tutunca çiçekleri sulayamadım. Bu şekilde önce şişemin ağzını kapatıyorum. Bakın küfler hala dibinde şişemin gördüğünüz gibi. Bakın nasıl gözüküyor. Şöyle göstereyim. Ve bunu şöyle ben bir sallayacağım. Bu şekilde suyumu, küfleri tamamen suya karışmış olacak. Bakın çok güzel bir şekilde harmanlandı. Ve ilkin şöyle Musa çiçeğimden başlıyorum sulamaya. Bakın hiç korkmayın. Öyle az az da vermiyorum. Çünkü zaten demir vitamini olacak bu çiçeklerimize. Bakın şöyle gayet güzel bir şekilde döküyorum. Hem çiçeklerimize oksijen olacak hem çiçeklerimize demir vitamini olacak arkadaşlar. Ve çiçeklerimizin ömrünün uzamasını sağlayacak. Aynı zamanda da bu şekilde dalları, yaprakları parıl parıl olacak çiçeklerimizin. Şöyle kalanşamıza da verelim. Şöyle çiçeğimizi kenara çekelim. Gördüğünüz gibi şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek şifa olsun. Küflü paslı suyumuzu döküyoruz çiçeğimize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın küflü paslı suyu çiçeklerime döktüm. Bu çiçeklerimin ömrünü uzatacak, çiçeklerime parlaklık sağlayacak ve sararmış yaprakları varsa o sararmaları giderecek arkadaşlar. on beş günde bir verin diyorum paslı çivili suyu. Çiçeklerimize demir vitamini oluyor, çiçeklerimize oksijen oluyor. Ee, bunu unutmayın diyorum. Ve aynı zamanda da şöyle uzun ömürlü çiçekleriniz olsun istiyorsanız muhakkak bu kürü uygulayın diyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü videomda buydu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
İnşallah e, işinize yarar arkadaşlar. Şöyle güzel bir kurdele çiçeğimle bugünkü videomu sonlandırmak istiyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hepinize şöyle bol çiçekli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.